150. Ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Aa, gördünüz mü? Kaza yapmadım. Direksiyonu sallaya sallaya arabayı kaydıra kaydıra götürdüm ve kaza yapmadım. Orada yol bitti. Al Yapsat serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugünkü Al Yapsat'ın konuğu Ford Focus arkadaşlar. Bu arabanın sedan modeli de var. Hatchback modeli de var. Açıklama kısmında aracın indirme linki olacak. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Çünkü araba gerçekten çok güzel. İçini gördüğünüzde siz de şaşıracaksınız. Şu içe bak ya. İç tasarımı bak gerçekten hani böyle emek var. Gerçekten emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok mükemmel bir tasarımı olan bir araba olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Arabamızı modifiye etmek için garaja götüreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra arabamızı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Araba şu an sedanda, ben arabayı hatchback olarak yapacağım. Çünkü hatchback çok güzel duruyor ya. Harbiden var ya, mükemmel duruyor ya. Geç Merso geç. Ama var ya, efsane duruyor araba ya. Süper süper. Hani zaten göreceksiniz, bak şuna bak, şuna bak, gördün mü? Gördün mü? İçe bak içe. Hani böyle diyor ki ben kaliteliyim diyor. Ben kalite akıyor benden diyor. Servis nerede ya? Şurada mı? Aynen. Şöyle sinyalimizi verelim. Güzelce bir servisimize girelim arkadaşlar. Ama gerçekten yani kullanması, iç tasarımı gerçekten çok zevkli bir araba olduğunu söyleyebilirim. Hemen servisimize girelim ve çekici yapılandırmasına girelim. Öncelikle bir ekranımızı büyütelim ki arabanın ilk haline bakalım. Evet arkadaşlar, hemen arabamızı bir yapmaya başlayalım. Şu şekilde burada zaten fazla bir şey yok. Burada ise hatchback ve sedan modelleri var. Gördüğünüz gibi burada hatchback yapabiliyorsunuz ama hatchback gerçekten çok güzel yakışıyor. Hani gerçekten önerebileceğim bir şey. Hani sedan kullanmak istiyorsanız da siz sedan yapın ama ben hatchback gerçekten çok yakışıyor arabaya. Zaten modifiyesi bittiğinde siz göreceksiniz onu. Şanzıman kısmını zaten tek. İç kısmı zaten tek ve gerçekten süper. Harbiden süper. Gerçekten emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Açıklama kısmında indirme linki ve detaylar olacaktır. Bakabilirsiniz. Şimdi bu arabanın rengi aslında bizim için önemli. Bu arabanın lansman rengi böyle mavi gibi, koyu mavi gibi bir rengi var. Ama ne yapsak bilmiyorum. Koyu mavi yapacağız muhtemelen de. Bak zaten burada hazır renklerde var. Hazır rengi kullan diyelim bir koyu maviye. Ondan sonra arabamıza bir bakalım. Hazır rengi kullan. Gerçekten şu şekilde araba harbiden çok güzel duruyor ama farklı renkler için renk arayacağız şimdi. Sarı. Sarı da taksi gibi olur. Kırmızı deneyelim arkadaşlar. Rengi kaydet.
Hazır rengi kullan. Hazır rengi kullan. Şimdi gerçekten bu da çok güzel oldu. Yani karar veremiyorum hangisini yapsam diye ama şu ortaya bir alalım tekrardan. Hani bilmiyorum hangi rengi yapsam çünkü arabaya her şey yakışıyor. Yarısını kırmızı, yarısını mavi mi yapalım, ne yapalım onu da bilmiyorum. Açık mavi rengi kaydet. Hazır rengi kullan. Hazır rengi kullan. Arkadaşlar bu da çok güzel oldu ya. Arkadaşlar biz bunu hangi renk yapalım biliyor musunuz? Şu bir tekrardan kapalı maviye ben bir bakayım. Yarısı kapalı, yarısı açık. Tamam, bu şekilde, bu şekilde. Yarısı kapalı, yarısı açık oldu. Tamam. Hani böyle bak. Baktıkça değişiyor. Tamam. Yarısı kapalı, yarısı açık bir şekilde bu, yani bu modifiye de bu şekilde olsun. Ortaya karışık olsun. Şimdi gelelim buraya. Eğil hocam. Ek 2 tamponlar var da süper ya. Ama ben bunu yapacağım. Ek 2 yazanı gerçekten çok güzel. Şurada plakalıklar var. Koç, otokoç yazıyor. Bu da gerçekten çok güzel. Çirkin kral. <laughs> Çok güzel olmuş ya. Harbiden çok güzel. Orijinal boyalı. Bu arkanın herhalde. Bu neymiş? Panjur. Üf. Şu uzaktan bir bakalım. Bu şekilde, bu şekilde daha klas duruyor arkadaşlar. Farlarımıza gelelim. Titanium X, Titanium Üf. Şöyle gri olsun ya. Aynen. Siyah olunca bir değişik duruyor. Bura neymiş? Far yıkama ekleyebiliyormuşuz buraya. Buraya farklı bir şey ekleyelim hemen. Gelelim en önemli kısımlardan birisi jantlar, ama jantlardan önce şuralara bir şeyler ekleyelim. Yan ek, plastik, orijinal boyalı yan ek. Evet, biraz böyle yere yakın olsun, anladın mı? Yere yakın böyle modifiyeli basık bir araba olsun. Buraları krom yapalım arkadaşlar. Uf, bak bak bak, var mı aşağıda bir şey? Yok. Bak şu biraz modifiyeli kaçar ama şu tam böyle Ford Fiesta Focus'un böyle orijinal çelik jant havasını vermiyor mu ya? Harbiden çok güzel ya. Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Ön jantta zaten o teker kısmında bir şey yok. Şuraya gelelim hemen. Buraya da aynısını yapacağım. Ay, araba var ya, bir büyütsene arkadaşlar. Bir büyüt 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 arkadaşlar. Üf. Çok güzel bak. Mustang mi? BMW mi? Fiesta mı? Pardon, Focus mu? Fiesta nereden çıktı? Jantları görünce öyle bir şey dedim kendiliğimden. Şimdi eğil tekrardan şurayı bir büyüt. Ve arabamızın arka tamponu. Uuu. Güzel. Of, alın size modifiyenin kralı. Al. Al hocam, yaklaş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak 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 bak, süper. Ya süper oldu. Harbiden çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu ya.
Çok güzel. Şuna bakar mısın ya? Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hemen bir iç kısma geçelim arkadaşlar. İç kısımda eklenecek bir şeyler var mı diye bakıyorum. Bu neymiş? Bu aynalar. Aynalar da parlak siyah yapalım şuraya. Sunroof. Uuu, dışarıda bunu unuttuk. Bunu sunroof'u unuttuk. Evet. Şu şekilde bir üstten bakalım. Hatta atlayalım aşağı. Şöyle bir yanına gidelim bakalım. Şu şekilde. Cam tavan görünüm, yarı cam. Sunroof'u şöyle tam cam görünümlü olsun ya. Şu şekilde bak. Tamam, şimdi içeri geçelim. İçeride fazla eklenecek bir şey yok. İçeriği de ben size büyük bir şekilde göstereyim şöyle. Gerçekten tasarımının çok güzel olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten süper bir araba. Siparişi onayla, hemen geriye çıkalım. Arkadaşlar arabaya bak, arabaya bak, arabaya. Araba süper değil mi ya? Bak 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 bak. Bak şu hatlara bak ya. Gerçekten süper ya. Gerçekten yani çok güzel olmuş ya. Harbiden çok güzel olmuş ya. Arabaya bak ya. Böyle dış görünüşünden ayrılamıyorsunuz ama gerçekten bak şu jantların güzelliğine bak ya. Ben burada bir fotoğraf alayım. Arabanın içine geçelim. Bak iç hatlarını da şöyle ben sana göstereyim. Görüyor musun? Süper değil mi? Bak şimdi bir hemen kontağı açalım. Bak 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 bak. Bu arabanın size göstermek istediğim bir şey daha var. O da farları. Gördün mü farları? Farları gördün mü? Vay. Bunlara neon mu deniyor? Xenon mu? Öyle bir şey işte. Gerçekten çok güzel. Hemen yola çıkalım biz. Farlar da şöyle bir kademe açık dursun. Şimdi arabaya bir hız testi yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra ise devam. Şuradan şöyle bir sinyalimizi yakalım. Var mı gelen giden? Yok. Arkadaşlar araba var ya. Harbiden çok iyi duruyor ya. Harbiden araba var ya, süper duruyor ya. Bakar mısın şuna ya? Evet, bize yeşil yandı. Biz şuradan hemen fırlayalım. Gerçekten çok güzel araba. Hemen ilk hız testini yapacaktım. Kırmızı var. Kırmızı var. Kırmızı var. İlk hız testini böylelikle yapamıyoruz. Bak durdum. Bak durdum bana, ama ben nerede durmuşum? Neyse devam et. Şöyle ilk hız testini şurada hemen bu ufaktan yapalım. 80'i gördük. Burada da duramadık ve cezayı yedik. Gelen yoksa ben de şöyle kendimi şöyle bir atayım o zaman. Aynen, gelen yok ve hemen ilk hız testimizle başlayalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Alyapsat'a böyle bir araba kazandırdığınız için teşekkür ederim. Çok güzel bir araba. Yüzü gördük.
118, 120, 130, 130, 140. Güzel. Bu araba rahat 200 görür mü? Yollar sıkıntı olmazsa görür. 150. Ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Aa, gördünüz mü? Kaza yapmadım. Direksiyonu sallaya sallaya arabayı kaydıra kaydıra götürdüm ve kaza yapmadım. Orada yol bitti. Aa, çok güzel oldu bu videoda. Hemen şuradan akalım gidelim. Kaza yapacağım diye çok korktum biliyor musun? Alyapsat'taki ilk kazamız mı olacak? Yok, Megane'da da yapmıştık değil mi? Megane 2'de. Aynen. Ama onlar ufak kazalardı. Ya zaten satarken arabayı yaptırıp sattığımız için kazalar sıkıntı olmaz. Bunlara pek takılmayın. Şimdi alyapsat serisinde bazı arabaları satmak içimden gelmiyor ama satıyorum. Çünkü niye? İleride yenisini alırız, tekrardan yaparız yani. 160. Helal olsun. Helal olsun. 170. Bak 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 BMW ne yapıyorsun ya? 170'te beni yavaşlattın BMW ya. BMW. Bak ay. <laughs> Arkadan tampona dokunduracaktım. Dokunduramadık ama bu da hak etti yani. Beni yavaşlattı. Ben videoda beni yavaşlattı. Ben ne yapayım? Ben burada arabaya hız testi yapıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Dediğim gibi arabaları yaptırıp satıyoruz zaten. Sıkıntı olmaz. 150, 160 tünele giriyoruz. Şunlara şöyle bir makas gelir mi? Zaten makaslık bir şey yok ki. Hocam yine yol bitti ya. 170'te biz yavaşladık ya. Ama bu sefer iyi denk geldi. Gördük ki yavaşlayabildik. Yoksa Ausfort'a uçarak girerdik. Ben size söyleyeyim. Yani yol bitmese gördüğünüz gibi 180'i görüyorduk. Rahat görürdük ya. Niye görmeyelim değil mi? Araban mükemmel ya. Çok mükemmel araba ya. Çok iyi gidiyoruz yalnız ha. Şu tırcı amcanın yanından ben de şöyle bir geçeyim mi? Bir de tek yol performansı mı değerlendirelim şimdi? Çift yönde nasıl gideriz? Gerçi ilerideki yollar da sıkıntı da ne yapsak ki? Videoyu sonlandıralım olmadı ya. Bir risk alıp gireyim mi şöyle? Risk aldım, kusura bakmayın çarparsam da ve çarpmadık, çok güzel. İleride bir dönemeç var. Dönemeçe kadar basacağız. 125'i gördük, tamam. Biraz yavaşlayalım yoksa taklaya gideriz vallahi. Hilmi abinin videosunu izledim, Hilmi Şahin. O da öyle bir taklaya gitmiş. Arabayı övmüş, ondan sonra araba yan yatmış, takla atmış ama o da çok kötü girdi viraja ya. Gerçi öyle bir haberi yoktu onun da yani öyle bir yol çıkacağını. Güzel güzel gidiyoruz, sıkıntı yok.
Araba süper yalnız ha. Bak şu mesela var ya, tam böyle yeni araba kokusu vardır ya. Tam o kokuyu hissedebiliyorsunuz. Tamam, arabada koku yok ama birazcık gerçekçilik katalım. Petrole girelim, ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Çok süper değil mi ya? Harbiden çok süper ya. Nerede duralım biz ya? Şöyle duralım değil mi? Şurada bir yavaşça duralım biz. Bak içini tekrardan göstereceğim, iyi bak. Bak bak bak, gördün mü? Airbag yazısına kadar, şeylere kadar, ibre falan hepsi güzel. Bak şimdi arabayı bir stop edeyim. Uy. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Alyapsat serisinde görüşmek üzere. Alyapsat'ta gerçekten mükemmel arabalardan birisiydi. Bu Megane 2'den sonra en çok beğendiğim arabalardan birisiydi. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Açıklama kısmında indirme linki ve detaylar olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet, bay bay.